Arka planı bile unutmuş.
Evet.
Bir yakından yapıyor.
Gel şöyle bakalım gel. Aa, bak gördün mü?
Aa, anne ayıcık buldum.
Ahşaptan yapmışlar her şeyi burada. Ahşap müzesine geldik biz arkadaşlar.
Anne çok güzel kokuyor.
Evet, ahşap kokuyor çünkü. Bak sandalye masa yapmışlar ahşaptan. Sonra burada heykeller yapmışlar. Bakar mısın? Bak gördün mü? Ay.
Çekmiş sırtı açılmış.
<laughs> Sırtı mı açılmış?
İşte. Aa bak kim yapmış?
Elleme. Evet, yapanı da çekmişler değil mi?
Hı hı.
Çekip resmini koymuşlar. Şuna bak Sarp. Bak.
Ama bunu kim yapmış? Bu ayak. Ben yemeğim de yıkılmasın değil mi?
Bak şurada da yapıyorlar hala. Gel anne. Evet arkadaşlar, ahşap müzesindeyiz.
Ay, Babi oyun yapmış bunu.
Evet, Kutlu Alican yapmış onu da. Ali Trak yapmış.
Ama
Baksana arka taraflarda da var, görüyor musun Sarp? Sarp şuna bakar mısın güzelliğine?
ondan sonra şuna bak sen.
Evet gördüm.
Ayağına çivi batmış.
Onu gördüm. Bak Malefiz'in kargası. <laughs> Gördün mü Malefiz'in kargası?
Ne? Hı.
Çok güzel olmamış mı? Sarp şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Ne kadar güzel yapmışlar. Gördün mü? Ha, parmağını sok. Hemen. Efendim?
Anne melek yap.
Ne yapmış?
Melek.
Hani?
Gördün?
Ha evet.
Niye bazı şey yapıyor? Şey. Mesela Amerika. Hatta bunu Türkiye yapmış.
<laughs> Evet Türkiye. Hepsini Türkiye yapmışlar. Kaç tane var yabancı? Gel şöyle gidelim. Bakalım orada insanlar yapıyorlar. Burada masa sandalyelerimiz var. Gel şuradan geçelim. Gel karşı tarafa geçelim. Şöyle bir dolanalım.
Ben bu yapacağım değil.
Kırılır mı? Kırılmaz. Kırılabilir bilmiyorum sağlam. Şunlar sağlam herhalde ama oturmayın yazmışlar. Bakalım, evet oturmayın yazmışlar. Wow, şuna bak.
Wow, çıkayım mı?
Yok çıkma. Şöyle çıkmadan aşağıdan aşağıdan.
İki kişi yapmış.
Evet iki kişi yapmış bazılarını. Burada birazcık daha büyükler var galiba.
Amerika yok mu? Anne Amerika nerede? Amerika
Şuna bak, süper olmuş Sarp. Bak.
Anne bak, ayıcık da koymuşlar.
Türk bayrağı tutuyorlar. Ne kadar anlamlı yapmışlar. Geliyorum. Ne o?
Bak.
Evet, dünya yapmışlar.
Bir adam taşıyor.
Çok güzel olmuş. Bakalım şöyle şurada neler varmış. Ay, karşıdaki adama bak. Gördün mü? Çinlileri yapmışlar.
Çinli. Burada mı Çinli?
Hayır, Türkiye.
Tornavida herhalde çıkmışlar. Anne gel, bunu kadın yapmış.
Ay şuna bakın. Sarp şuna bakar mısın? Gördün mü?
Anne rüyalarıma girmez. Çok.
Aa, senin girmezse de benim kesin girer. Evet. Aa, Süpermen yapmışlar. Sarp gel. Süpermen'e bak.
Ne?
Süpermen'e bak. <laughs> Gördün mü?
Arkasını yap.
Elletmiyorlar ki, gel.
Ah dokundum.
İlla elleyeceksin.
Anne pipesine dokundum.
Ha. Şimdi
O bunu Türkiye yapmış.
şöyle. Evet, kocaman yapmışlar, gördün mü?
Evet, Türkiye bayağı bir.
Anahtara bakar mısın Sarp? Bak karşıda. Gördün mü kocaman? Anahtar yapmışlar arkadaşlar.
Anne bunu Amerika yapmış.
Hani?
Bak.
Ha, evet.
Amerika. Aa, benim ahtapot arkadaşım.
Ha, senin ahtapot arkadaşın mı bu?
Evet, Türk'ten gelmiş.
Ha, şu balıklar da benim arkadaşım olsun. Ne diyorsun şu balıklar?
Hayır, onlar da benim arkadaşım.
Onlar da mı senin arkadaşın? E ben arkadaş kalmadı. Ne yapayım ben şuradaki korkunç şeyi mi arkadaş edeyim kendime? Şuradaki korkunçu.
Hayır, hepsi benim.
Şunu arkadaş edeyim kendime arkadaşlar. Çok güzel.
Anne hepsi benim arkadaşım.
Süper. Hepsi senin arkadaşın. Şu korkunç benim arkadaşım.
Ay, o da benim arkadaşım, o da.
Tamam. Hadi hoşça kal arkadaşlara gidelim.
Bak bu mumya da benim arkadaşım.
O da mı senin arkadaşın? Hadi arkadaşlarına hoşça kal da gidelim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>